Bağışlarına talibiz, vekaleten kurban kesiyoruz kurban döneminde. Ee, bunu da dini usullere uygun şekilde yapıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, icazet, cevaz ve esasları doğrultusunda e, din görevlisi noter huzurunda ve veteriner hekim eşliğinde bizler de görevli olarak e, kurban ibadetini bağışçılarımızın e, yerine getiriyoruz. E, kurban dönemi bizim için oldukça önemli bir süreç. E, şu noktada önemli. E, lösevi aile profil, lösevi kayıtlı aile profiline bakacak olursak yüzde seksen yedi oranında gelir düzeyi düşük ailelerden oluşuyor. E, lösevi kayıtlı aile profili. Bu noktada e, lösevi kayıtlı ailelerde e, lösemiye bakacak olursak kan değerlerinde azalma olduğu için bağışıklık sistemi zayıflıyor e, ve e, kurban etine, kırmızı ete oldukça fazla ihtiyaç duyuyorlar. Bunun için de yıl boyunca e, kesilen kurbanların, e, verilen bağışların yıl içinde dağıtımını görüyoruz. E, sosyal hizmet birimimizin e, belirlediği ailelere yıl boyunca e, kırmızı et dağıtımını sağlamış oluyoruz. E, ilerleyen haftalarda Malatya ilinde de bir dağıtımımız gerçekleşecek. Kayseri ofisi olarak e, Kayseri'de ve Nevşehir'de önümüzdeki hafta olacak. E, Sivas'ta dağıtımlarımızı sağladık. Yıl boyunca bu etlerin dağıtımını sağlıyoruz. Öte yandan lösemi